İkisi de gelmedi. Başlarına dünyada bir şey gelmiş olmasın?
Sanmıyorum Yüce Onos. Her şey normal gözüküyor.
E peki, bunlar bugün bu saatte burada birincinin açıklanacağını bilmiyorlar mı? E neredeler peki?
Gelmek üzeredirler efendim.
Benim iyilik yaptırdığım insanlara toptan kötülük yaptırmak ne demekmiş göstereceğim sana Hades.
Ben özgür bir kötüyüm. İstediğim kişiye istediğim şeyi yapabilirim. Sana ne be?
Sen özgür bir kötü değil, aynı zamanda kalleşsin Hades.
Bu ne be? Ah. Alın. Siz de okuyun. Bilgilenirsiniz.
Ben özür dilerim Yüce Onos kendi adıma.
Ben Yüce Onos bana saldırınca ben de karşılık vermek zorunda kaldım. Tamamıyla bir nefsi müdafaa.
Yalan söylüyor. Benim iyilik yaptırdığım insanlara toplu halde kötülük yaptırdı, dükkan yağmalattırdı.
Aa, ben hiç öyle bir dükkan yalatma gibi bir şey yapmadım Yüce Onos. Yalan söylüyorsun. Sadece gecenin saat 3'ünde marketi açtırttım. İnsanlara da buyurun arkadaşlar markete her şey bedava dedim. <laughs> Normal.
Tamam tamam, tartışmaya gerek yok. Haftanın birincisi belli oldu.
Haftanın birincisi zaten belli. Belki sen ikinci olabilirsin sarışın. <laughs>
Teber, sonuçlara bakalım.
Hemen Yüce Onos. Afrodit, haftanın sonuçlarını getirebilirsin.
Geldim, geldim. Lay lay lom. <laughs> Merhaba, merhaba. Buradayım. <laughs>
Afrodit, bu çantalar da nedir?
Bu çantaları Nişantaşı'ndan aldım Yüce Onos. Çok pahalıdır, bakmayın. Loreditto marka. Sonuçlar da bu çantaların içinde.
Tamam tamam, iyi peki. Hadi ver bakalım.
Vereyim mi? Vereyim. Pahalı çantaların içinden zarflar çıktı. Şimdi bunları size veriyorum. Geldim. Buyurun. Şimdi de döneyim.
Evet, Hades bu hafta 375 bin kötülük yaptırmış.
Yeah.
Bravo!
Teveccühünüz daha iyi olabilirdi tabii ki. <laughs>
Olur olur, yakında.
Şimdi gelelim Selena'nın skoruna. Bu hafta Selena 562 bin iyilik yaptırmış.
Tebrikler.
Evet, Oscar goes to...
Size de.
Neyse. <laughs> Evet, haftanın galibi Selena.
Deli çalışmış sarışın.
Şimdi gelelim Selena'nın kazandığı ödüle. Selena, benden özel olarak istediğin bir ödül var mı?
Var mı?
Evet, var Yüce Onos.
Nedir?
Ben bunu kulağınıza söyleyebilir miyim?
Toplum içinde kulaktan kulağa konuşulmaz. Ayıp değil mi? Ayıptır yani.
Buyur, söyle.
Hades'in bir süre dünyada insanlara görünür olmasını istiyorum.
Tamam. Pekala, madem öyle istiyorsun, tamamdır.
Ne istedi bu aptal sarışın acaba Onos'tan? Ne istediğini söylemeyecek misin bize Selena?
Sürpriz Hades. Bekle ve gör.
Bekle.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.